2014 yılından beri bu ülkede onur yürüyüşüne izin verilmiyor ve her yıl Haziran ayının son haftasında darp ediliyor bir kısım vatandaş. Anayasaya göre eşit haklara sahip olması gereken bir grup vatandaş her yıl Haziran ayının son haftasında ısrarla darp ediliyor, yürümelerine izin verilmiyor, hakları ellerinden alınıyor. Üstelik bu yıl bir de hedef gösterildiler İBDA-C bağlantılı bir grup tarafından. Siz onur yürüyüşü mü yapacaksınız dediler LGBTİ artılara. Biz de orada olacağız, hadi bakalım. Sizi yürütmeyeceğiz dediler. Tehdit ediliyor bu insanlar. Canlarıyla tehdit ediliyorlar. İstanbul'da sizi Taksim'de yürütmeyeceğiz, biz de orada olacağız dediler. Büyük bir gerginlik var. 26 Haziran'da pazar günü yürüyeceğiz biz. Varoluşumuzu kutlayacağız. Rengarenk el ele barış içinde gülerek yürüyeceğiz ve geçeceğiz diyorlar. Bir grupta biz yürütmeyeceğiz diyor. Bakalım pazar günü göreceğiz.
Dünyanın her yerinde yapılıyor Onur Haftası. Binlerce kişi onur yürüyüşüne katılıyor. Son izinli yürüyüş 2014 yılında yapıldı. Ardından yasaklar başladı. Onur yürüyüşüne bir daha izin verilmedi. LGBT bireyler ve onlara destek verenler Taksim'de oldu her yıl. Yasaklara rağmen, polis müdahalesi ve gözaltılara rağmen. Onur Haftası'nın bu yılki adresi Taksim ve Kadıköy olarak belirlendi. Ancak Kadıköy ve Beyoğlu kaymakamlıkları yasak getirdi. Kadıköy Kaymakamlığı kararı resmi sitesinde duyurdu. Beyoğlu Kaymakamlığı ise mekanlara etkinliklerin yasaklandığını yazılı olarak tebliğ etti. Bir yanda yasak, bir yanda yürüyüşe hazırlık. Adres yine Taksim. LGBT bireyler 26 Haziran'da Taksim'e çağrı yaptı. Yürüyüşe karşı çıkan bir grup da kendi taraftarlarına çağrıda bulundu. Polis müdahalesi ve gözaltılarla zaten gergin geçen yürüyüş bu yıl daha gerilimli bir atmosferde yapılacak görünüyor. Bu görüntüler 17 Haziran'da İstanbul Üniversitesi'nde kaydedildi. Kendilerini Anadolu Neferleri diye adlandırıyorlar. LGBT'lerin yapmak istediği etkinliğe karşı gösteri yaptılar. Tehditler savurdular. Onur pikniği yapılamadı o gün. Aynı grup şimdi 26 Haziran'daki Taksim toplantısı için de hazırlık yapıyor. Onu da engelleyeceklerini duyurdular. Onlar da 26 Haziran için Taksim'e çağrı yaptılar. Sosyal medyadan şunları yazdılar.
Fikirse fikir, kavgaysa kavga. Düsturumuz baki. Anadolu'nun her karış toprağı bizimdir. 26 Haziran Pazar günü Anadolu Müslümanları öz yurdunda parya olmadığını Taksim Meydanı'nda gösterecek. İfsada memur olanın iflasa mahkum olduğunu ispatlayacaktır.